Asrın felaketinden önce Hatay'a gelmiştik. Hatay'ı gezip tozmuştuk. Maalesef bugün şu gördüğünüz yerlerin hiçbiri kalmamış vaziyette. Hatay perişan olmuş. Şu anda Asi Nehri'nin üzerindeyiz. Deprem felaketinden önce Hatay'ı iyi ki de çekmişiz. Böyle bir anı kaldı. Karşıda Cumhurbaşkanlığı binası. Bu bina Cumhurbaşkanlığı binası. Maalesef bu bina da yıkılmış vaziyette şu anda. Allah'ım bir daha böyle felaketler göstermesin memleketimize. Canım Hatay mahvoldu. Bu da bu videoda anı olarak kaldı. İyi ki de çekmişiz. Ah Hatay, ah. Güzel Hatay, mahvoldun Hatay. Allah bir daha böyle acılar gösterme ya Rabbim. Memleketimizi koru Allah'ım. Evet, depremden önce Hatay görüntüleri, görmüş olduğunuz yerler hep yıkılmış vaziyette şu anda. Birazdan uzun çarşıyı da gezeceğiz. Uzun çarşıda ma- maalesef yok olmuş durumda. Çarşı pazarlar hiçbir şey kalmadı. Uzun çarşıyı gezeceğiz. Yıkılmadan önceki halini göreceksiniz. Maalesef uzun çarşıda hep yok olmuş vaziyette. Şimdi de uzun çarşıya geldik. Uzun çarşıyı geziyoruz. Uzun çarşının yıkılmadan önceki hali Maalesef bu görmüş olduğunuz çarşı şu anda yok olmuş vaziyette. Canım manzaralar, canım çarşı mahvolmuş vaziyette. İyi ki de çekmişiz. Bir anı olarak kaldı. Allah'ım bir daha böyle acılar göstermesin. Uzun çarşıda geziyoruz şu anda. Hatay'dayız.
Geçti ömrüm muradıma eremedim, eremedim. Ömrüm geçti muradıma eremedim. Zorlanıyorum. Yıllar geçti, ömür doldu, umutlarım hayal oldu. Sevdiğimi eller aldı, ben yar yar olmadım. Sevdiğimi eller aldı, ben yar varamadım.
Hatay'da künefeci.
Eksilmez başımın darı, gitmez gönlümün efkarı.
Biraz orkestrayla dinlemek istiyorum onu ya.
Ben de öyle. Bakayım doğrusunda bir problem var çünkü. Geçti ömrümün baharı, bir gonca gül deremedim. Geçti ömrümün Bahar bir gonca
Hadi selamünaleyküm.
veremedim. Garibim rengim soldu, gözlerime yaşlar doldu. Gönlüm bana zehir oldu, aldım veremedim. Gönlüm bana bir dert oldu, aldım
Çarşı bitti. Gari. Buradan gidelim.
veremedim.
Antakya'da otantik çarşıları geziyoruz.